Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere töngelin şifasından bahsedeceğim. Yöresel olarak adları var. Bizim Karadeniz'de töngel denir. Döngel diyen var, beşbıyık diyen var. Muşmula diye söyleniyor. O kadar çok şifası var ki tam zamanı bir de pazarlarda çıkmaya başladı. Getirmeye başladılar. Bunu değerlendirin istedim. En birinci şifasından bahsedeyim size. Hamilelerde düşük tehlikesini azaltıyor. Bunu eskiden büyüklerimiz düşük tehlikesi olan hamilelere kompostosunu yapıp içirirlerdi. O yönden çok şifalı bir bitki. Böyle günde birkaç tane her hamile bunu yesin. Günde bir abartmadan tabii. Çayını yapabilirler. Anlatacağım biraz nasıl olduğunu. Şimdi bu ağaç o kadar kadim bir ağaç ki eskilerden bir ağaç. Son zamanlarda bahçelere dikilmemeye başlandı. Unutuluyor gibi neredeyse. Biz iki tane dikmiştik. Hiç de gübre istemiyor, bir ilaçlama istemiyor. Zaten ilaç yapmıyoruz. Kendi başına her sene gülgillerden bir ağaç. Çok güzel verimi oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi biraz hem toplayayım hem de şifasından bahsedeyim. En birinci şifası dedim, düşük tehlikesini azaltıyor hamilelerde. İkinci büyük bir şifasından da bahsedeyim size. Cilt kanserini önlüyor arkadaşlar. Cilt kanserini önlüyor. Son derece anlamlı o bakımdan tüketilmesi gereken bir meyve. Çok eski, yüzyıllar öncesinden şifa amacıyla her bahçede olurmuş bu. Dikilmesi gereken bir ağaç bahçelere. Nasıl tüketiliyor onu anlatayım. Şöyle bir yandan toplayalım. Şöyle bunu doğrayın, doğrayın. Çekirdekleriyle, çekirdeklerin ayrı bir şifası var. Kabuğunun ayrı bir şifası var. Hepsini bir kaynatın. Ama içerken çekirdeklerini ve çekirdeklerini yutmayın. Evet. Kabuğunun şifasından bahsedeyim size. Kabuğu sindirim sistemine çok faydalı. İshalse de ishali durduruyor. Çekirdek de öyle. Kan yapıcı özelliği var. Demir yapıcı özelliği var. İçinde B vitamini kompleksleri var. Bütün vitaminler içinde A, C, potasyum, demir, kemikler için kalsiyum. Ha, bir de çocuklarınıza da yedirin bol bol. Bu Bu renk tüketmesi bu şekilde zor. Rengi değişecek bunun. Biraz bir hafta falan evde bir köşede bekleteceğim ben bunu. Bizim memlekette göynecek, göynemek denir. Yani göynümek. Ne demek? Kahverengileşecek işi. Hurma gibi olacak. Tadı tatlanacak. Çok güzel bir yiyimi oluyor o zaman. Bu şekilde yiyimi zor. Olgunlaşınca yiyin bunu. Bir hafta sonra falan. Hiç de bakayım var mı olgunlaşmış ağaçta. Bulabilirsem tam olgunlaşmışını göstereceğim size. Ama kısa zamanda olgunlaşıyor. Hatta bu kar görürse daha bir yumuşuyor, daha bir güzel oluyor. Buzdolabında olgunlaştırabilirsiniz o anlamda. Soğukta olgunlaştırabilirsiniz. Soğukta olgunlaşıyor çünkü. Hasat zamanı şimdi. Bu şekilde topluyoruz. Bekletiyoruz. Yeniliyor olgunlaşınca. Çayını yapabilirsiniz. Marmelatını yapabilirsiniz. Çok fazla varsa pekmezini yapabilirsiniz. Kompostosunu yapın. Kansızlığa her şeye iyi geliyor dedim. Siz de araştırın şifasını. Aklıma geldikçe söylüyorum. En önemli şifası da düşüklere, cilt kanserine. Üçüncü bir önemli şifası daha var. Astım, akciğerdeki iltihaplara da çok şifalı bu. Kış için olmazsa olmaz. Her gün sezon boyunca bir bardak çayını için, şifa bulursunuz. Ben öyle yapacağım. Bu şekilde bakalım bu sene hasta olmadan atlatabilecek miyim? Anlatacaklarım bu konuda şimdilik bu kadar. Siz de araştırın. Çok şifalı. Aşırı tüketmeyin tabii. Her şeyde olduğu gibi ayarlı tüketin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.